Abi bak, kitap okuyordum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu ne ya? Bakın bunlar şaşkın. Bu ne abicim, sigara içiyorsun. Ağzında böyle göz, gözünde gözlük var. Altında Mercedes. Ondan sonra şey herhalde bu araba. E, otomatik vites değil de şey vites. Abicim sen A mısın nesin hocam ya sen, bu ne? Bu nasıl tip lan? Bu ne? Sigara içiyor, üstüne de bir gözlük takmış. Bu nasıl tip? Hocam bak, bunun yasaklanması gerekiyor. Bunda pro içiyor bir de, bildiğiniz adam ya. Pro ya bu. Pro. Hiç yasaklanması gerekiyor bu kitabın. Neden? Neden? Çocuklar okuyor bu kitabı. Ve ben bir çocuğum. Ama şaşırmadım. Neden? Çünkü kaplumbağa deden, evet. Wait. Bu ne? Bu nesi? Bu neyin nesi? Aa! Bugünlük görüşürüz. Hadi bay bay. Hayır. Ah.